Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine yüz kattan aşağı inme oynuyorum arkadaşlar. Hatırlıyorsanız en son bir kız gelmişti, telefondan aramıştı. yetmiş yedinci kattaymış arkadaşlar, hemen ona gidiyoruz. Şimdi şuraları bir kontrol edelim. Oha! yüzde elli ekstra vuruş kazandık. Attık. Bir kez vurdum gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane daha vuruyorum arkadaşlar. Öl. Son on iki can. on bir vurdum. yüzde doksan altıyı da vurdum ve kazandım. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum. Anahtar bulduk. Ve aa, o kaçanlardan değil çünkü canlar full. Bu yeni. Şimdi kaçacak. Vur. Kaçtı. Ya bir bırak peşimizi. Ekstra vuruş artık vuramıyor. Ha, ekstra vuruş. Artık her zaman iki kere vuruyoruz arkadaşlar. yüzde doksan altıyı vurdum. Kazandım. Aha. Ee, e, kızın şeyi. yetmiş ikinci katta saklanıyorum. Acele et baba. Bu arada biz onun babası değiliz arkadaşlar. Sadece e, şey bir tane adam, bu adamın da kızı. Seni pislik. Aa, anahtarım gitti. Bıçak daha mı bulduk? Allah. O bu eskilerden. Ska. Ay, yanlışlıkla yüzde seksen altıya bastım. Öl. Aa, ben niye paspas almıyorum? Paspas daha güçlü. Bir saattir ezik bıçakla oynuyorum.
Gidin ya. V I P'ye gittim. Kılıçlara baktım. Odun lazım. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Hiçbirini de güçlendiremiyorum tabii ki de. Neyse arkadaşlar. Katımıza gidelim. Lan pislik. Bu arada bu adam kaçanlardan değil. Vurdu. O şu cana bak ya. Abi bundan odun çıkmıyor mu? Bir sürü antibiyotik şeyler çıkıyor. Ve geldik. Bu kaçanlardan kaçanlardan bulamıyorum artık. Aha oraya o odaya saklanabileceğini mi zannettin? Ekstra vuruş, evet. Artık bu salağı iki kez vurabilirim. Hayır, yapamadım. Bununki sadece bir kere. Ve öldü. İçinden bir tane telefon çıktı. Seni ö öteki dünyada bulacağım. Aşağılık harif, aşağılık harif seni paramparça edeceğim katı katı için. Kız ölmüş demiş ki seni öbür tarafta bekliyorum, yani ölmüş tarafta seni öldüreceğim diyor çünkü zombi oldu. Arkadaşlar böyle bir şey görmedim ben. Şunu da yapamıyorum. Abi odun lazım, odun.
Hepsi onun için gelmiş diyor. Biz geliyoruz diyor, seni öbür tarafta bekliyorum. Keşke gelmeseydik. E biz de çıkmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yine bir doksanlık. Aa, odun çıktı. Emin billah odun çıktı. Şuraya inelim bakalım. Evet var. Arkadaşlar direkt yapıyorum kılıcımı. Artık efsaneyiz. Artık arkadaşlar öyle güçlüyüz ki kimse bizi durduramaz. Şu an yetmişinci katlarda kaldık. Altta bir tane asansör var. Oha! Şunu al elini. Attım. Arkadaşlar artık ben şöyle vuracağım. Ortadaki. En yüksek değil, en az da değil, ortadaki. Yani yetmiş üç derecedeki olan seçiyorum. Çok kötü vuruyor. Abi dur ya. Abi ben hayatta öldüremem. Öl lan. yüzde doksanlık. yüzde doksan altı mıydı? yüzde seksen üç. Lan öl. Uy. Ya bir gidin ya. Kritik vurdum arkadaşlar. Efsaneyim. Lan lan. Ya abi. Dur. Boş. Çivi falan çıktı. Arkadaşlar pek bir şey Göremiyorum şu an. Arkadaşlar tekte indiriyorum. Oha. O ne? Oha. Arkadaşlar bu en güçlü şey. Çok güçlü. Şunun hasarına bakın. Abi delireceğim ben. Neymiş o silahın adı? Asa. Asa buldum arkadaşlar. O tahta buldum. Evet. Arkadaşlar hemen yukarıya gideceğim. Aman bir asansör bulmam lazım. Tamam. Abi asayla kaç vurabilirim? Dur, en yüksek versiyonla vurma. Oha. Sen o kızı nasıl direkt öldürdün? Arkadaşlar o kız değil mi? Hani bizi çağıran kız olabilir arkadaşlar, evet. Oha! Tek attım. Oha! Arkadaşlar bildiğiniz tek attım. Bu imkansız. Tahtamı boşa aldırmak da istemiyorum. Her işçi işte şunu incelendir. Yeni silahlar. Arkadaşlar şu silahlara bakın. Şöyle çok güçlü bir şey arıyorum. Şu da iyi, bak bak. Şunun için tahta lazım. Oo, bu gelişmiş. Oo, bunu yapabilirim. Bakın şu kılıcı yapabilirim. Ben şu kılıcı şöyle, şu dört parmak kaç atıyor? Bakalım. Çok kötüymüş. Arkadaşlar bir tane daha güzel şey aldım. Neymiş? Adı sivriltilmiş boru. Oo, efsane bu da.
Bu daha güçlü arkadaşlar Asa'dan. Arkadaşlar bugün çok efsane şeyler yapıyorum ya. Oo. Defense falan diyor. Tam yaparız. Yaparız yaparız. Oha abi bir sürü şey buldum. Bakın şimdi bir sürü kılıç yapacağım. E, tuğla buldum öyle değil mi arkadaşlar? Burada bir tane tuğla ile ilgili bir tane kılıç vardı. Oha! Yuh! Şu döner bıçağı var mı burada? Yok. O zaman döner bıçağını bulmamız lazım. Bakın. Şu odun çok değerli ya. Niye bilmiyorum ama değerli. Oo, bunu nereden bulacağız? Onu da bulmamız lazım. Yapamayız. Arkadaşlar bir tane tuğla ile ilgili bir tane kılıç vardı. Oha, bunu da yapabilirim arkadaşlar. Bir sürü şey yapabilirim. Ama bu çok istiyor. Oha arkadaşlar. Neyse. Oha. Direkt kritik mi vuruyoruz? Ama bu daha güçlü, bu daha güçlü. Asa daha güçlü bir şeyini öğrendim. Buna iki kere vuruyorum. Bir tane otuz vurdum bir tane. Arkadaşlar bu ne? Yani ben bu kadar hayatımda güçlü bir şey görmedim. Bize bir tane tahta var abi. Ekstra vuruş. Vururum evet. Abi niye tuğla ver? Tahtalarımı, tahta çok değerli bir şey.
Bir bunu deneyelim bakalım. Ekstra vuruş. Oha. Bunun kritiği otuz ikiymiş. Ama bu kritiksiz. Şu asa kritiksiz arkadaşlar. Ee, tam olarak otuz vurdu, evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bir yirmi kat geldik. Ee, şimdi iki dakika şurada birkaç şey yapalım Allah. Şunu yapabilirim ama bunu yaparsam boş olur. Boşa yapmış olurum. Ha, dur bir dakika. Bir bakalım. Şok çubuğu. Testere. Budayı. Şu döner bıçağı ben nerede bulabilirim? Bu arada bu da yapılabilecek şey ama çok ezik. Neyse arkadaşlar. Attık falan bir şey yapamıyoruz. Arkadaşlar daha fazla e, yüz kattan aşağı inmenin videolarını isterseniz arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar bunun yeni bölümü gelebilir. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.